Bu Ramazan, her bir Ramazan gibi işte eski Ramazanlara bakarak inşallah iyi geçer. Tüm Müslüman alemine hayırlı Ramazanlar yine bir daha diliyorum. Eski Ramazanlarda hatırlıyorum, şimdi artık yaşım da meydana çıkacak. Tabii ki emekliyim. altmış yıl önce Ramazan şöyle, sokakta çocuk gibi tabii ki, çocuk gibi bekliyorduk iftar olsun, iftar olsun diye kandiller yansın, kandil e, ve sokağın haberdarcıları, daha doğrusu iftarın haberdarcıları biz oluyorduk. Yandı kandiller diye tüm çocuklar bağırdı. O heyecanı hiçbir zaman unutmuyorum ve unutam- unutamayacağım. Ondan sonra iftar yedikten sonra tabii e, güzel sohbetler, namaz, ondan sonra teravih namazları başlıyordu. Teravih namazlarına giderken annemler tabii bir hatırama, bir olaya söyleyeceğim. Annemlerle tabii küçük, şimdi namazı o kadar ben de bilmiyordum. Kadınlar geliyor kadınlar bölümüne. Bir komşu karısı geldi. Anne anne ben diye dürttüm annemi. Bu kadın geliyor, adını anmayacağım. <laughs> Annem beni dürttü. Tabii ki namaza bağlanmıştım. Biraz daha geç geldi. Olmaz öyle. Tabii öğrendik. E, zamanla öğrendik ki böyle olmaz, şöyle olmaz. Şimdi iftarlara gelince e, çok hazırlıklar yapıyorduk zamanında. Şimdi de yapıyoruz ama bir başka bence iftarlarda. Paçası, çorbası, çayları, diğer salatalar, yemekler, türlü türlü yemekler yapılır ve bolca yenilirdi. Kim nasıl isterse bence. Ondan sonra sahur, e, işte teraviye gidilir. Sonra e, sahur hazırlanır. Sahur hatırladığım kadar en fazla börek yapılırdı. Pite, bizim dediğimiz pite. Ve hmm, hoşaf. Hoşaf şimdi dediğimiz bu meyve suları işte e, içilirdi daha fazla börekle, piteyle. Yoğurtlar tabii bol bol. Sahurdan sonra yine namaza, namazdan sonra uykuya dalardık ve böylece güzel güzel bir Ramazan geçiyordu. İftarlara gelince e, E, akrabalar, dostlar daha fazla habersiz gelirdi. Yani her zaman tabii ki sofralar biliyoruz ki bol bol olur. Ramazan'da birkaç kişi gelse de o sofrada yemek vardı. Yani sıkıntı yoktu. Veya kenarda bir yemek, bir şeyler yapardık. Annem daha doğrusu, ben de o zaman yetiştim. Düşünün evlendiğimden sonra ben de o zaman yetiştim. Ansızın kimse geliyor kapıya. Habersiz, yani daha sevapmış öyle. Çok daha neşeli, çok daha görkemli, çok daha yakınlık, sofralar hazırlarken illaki bu da olsun, e, lafın gelişi kuş sütü eksik olsun, olmasın, o kadar hazırlıklar yapılırdı ki o sofralarda herkes herkes için herkesle paylaşsın diye insanlar. Yani komşuya da paylaşırdık o sofraları, bir şey yapmış annem. Haydi bunu sen onu götür, onu getir. Bir de paylaşacağım bunu. Bir komşularımız vardı, çok e, sahura kalkamıyordular. Her gece annem, rahmet olsun canına, her gece komşuya, tabii biz eski evde yaşıyorduk. Şimdi bu apartmanlarda kapalı komşuluk yok. Ee, o komşulara her gece gidip onları sahura davet ediyordu. Hadi komşum, komşu hanım, işte anmayacağım adını. Ee, lütfen kalkar mısın? Hemen kalkıyordu. Allah razı olsun senden. Annemin de adını alıyor. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Her gece otuz gün komşumu çağırıyorduk. Annem daha doğrusu, bazen ben de gidiyordum ama e, eskiden komşularda bari kapılar kapanmazdı. Ben, ben yaşadığım bölgede, bari Gazi Baba'da, ben onu gururla söylüyorum ki Gazi Baba'da yaşıyordum. Ve komşularla öyle bir yakınlık vardı ki yarı gecede, sahurda kapıyı yalnız iterdin dirseğinle ya <laughs> ayağınla gidiyordun. Şimdi bir komşuya lazım davetiye yazasın da gidebilesin. İftara da olsun, böyle de. Her gece ayrı ayrı şeyi camilere tabii. Bize daha yakın orada Gazi ve İsa Bey Camisi'ne, Sağ Camisi'ne, Çarşı Camisi'ne biraz daha uzak. O zamanlar bizim için uzak idi. Yani kadın yalnız başına gitsin. Biraz daha tuhaftı. Şimdi bakmayın bu <laughs> zamanlar değişi. Daha yakın camilere. Orada bir de bizim yanımızdaki mahalledeki camiye gidiyordum. Bu küçük cami, şimdi yenilendi tabii o cami. Şimdi yaşadığım dairede, binada, komşumlar da bu zamanda, ben bu zamanda değil de on beş sene önce saatleri çalışmıyordu. Bütün Ramazan ben duvara onları <laughs> annemin <laughs> devam ediyordum. Ee, şey, e, davet ediyordum şeye, sahura. Aa, onlar gene çünkü kandilleri göremiyoruz.
Biz şimdi o zamanlarda. Şimdi yeni o cami, bu tel camisi oldu. Ezanı sade duyuyoruz. Aa, bu taraftan komşularım onlardan yine şey kandiller gözüküyor ya. Onlar bize yandı kandiller <laughs> duvara çırpıyor. Biz sahurda onları davet ediyorduk. Böyle ama güzel işte Ramazanlar bence daha hep on iki ay Ramazan olsun. Olsun da şu amaçla, çünkü o Ramazan sofrası insanları bir yere topluyor. Ha böyle biri annem ben geç kalıyorum. Annem ben burada kaldım biraz sonra geleceğim. Aa, bu Ramazan sofrası hepimizi bir yere toplayıyor. Çok güzel. Şükür ki gelir Ramazan diyorum. Şükür ki gelir Ramazan, beraber olalım. Geç kalmak yok. Biliniz saati dakikası. Her şeyi biliniz, nizami, niyeti, her şey güzel. Böyle bekle, sen ye yalnız, bekleme beni, öyle. öyle. Çocukken de artık büyüdük mü evde tabii ki kalıyoruz. Çocukken sokakta. Savraka kalmaydık zaten. Ama iftardan sonra toplanıyorduk, çocuklar oyna falan, camiye de gidilirdi. Bazen işte o cami küçük diye gitmeyesin camiye ama ondan sonra tabii ki başlayacaksın camiye gidesin. Ve çok güzel. Şimdi bu cami meselesi gidemeyesin, bu hastalıklarda çok zor. Evde teravih namazları bir başka. O kandillerin yanması. Onu en çok özlüyorum ne zaman koşuyordu çocuklar. Şimdi yanıyor kandiller, e, ilginç değil. Bence Ramazan gibi Ramazan evet ama onun o kan, yandı kandiller sokaktan, çünkü bizim evimiz dar sokaktaydı. Çıkmaz sokak yani, dar sokak eski şey. Koşuyorduk hepimiz de aşağı. Kim daha çabuk koşacak? Evde haber versin ki kandiller yansın. Yani kan, e, camilerin e, minareleri de gözüküyordu. Şimdi nereden görünsün minareler? Bu kocaman kocaman binalar etrafta yapıldı. Yani bizimle televizyonda bir din dini adamı konuşuyordu hocası. Diyor komşu komşunun rüzgarına destek olmasın lazım. En fazla Yahya Camisi'nden orada, çünkü yükseğe çıkıyorduk ya Gazullara. Orada. Annem anlatıyordu, eskilerde top varmış. Top patlıyormuş şey, iftarda. Hayırlı, huzurlu, güzel Ramazan'la inşallah seneye de hep beraber yetişiriz.